Çaylar!
Oo uşaklar. Neredesiniz siz ya?
Biz geliyoruz, siz yoksunuz İsmail Bey.
Mesai saatlerimiz uyuşmuyor ama çok özlemişiz İsmail Bey.
<laughs> Ben de sizin çaylarınızı özledim uşaklar.
Sizin için özel harmanladık İsmail Bey. Tam damak tadınıza göre.
Buyur abi.
Oh, çok hoş olmuş ya. Ee?
E'si, madem çaylarımızı içiyoruz, gelelim sebebi ziyaretimize.
Tabii tabii.
Evet, çok hayırlı bir iş için geldik İsmail Bey.
Aa, neymiş?
Benden bir kuruş alamazsınız.
Senin parana ihtiyacımız yok Neco.
Ok seni gösteriyor. Kredi açsana bize Yakup. Sen de kazan, biz de kazanalım.
Ben nasıl kazanacağım Hüseyin?
Sen bize para vereceksin. Biz de sanal para dünyasına adım atacağız.
Sonra paramız katlanacak. Potito'mun geleceği garanti altına alınmış olacak.
Potito kim Şükrü?
Bebemin takma adı Yakup amcası.
Ha. E sanal parayı aldık. Sonra ne olacak?
Sonra kazandığımız parayla sana olan çay borçlarımızı ödeyeceğiz.
Yani sen de kazanacaksın Yakup.
Ee, benim başta verdiğim para ne olacak?
Gözün doysun Yakup. Dünyanın parasını alacaksın. Hala gözün üç beş kuruşta.
Evet Yakup, gözün doysun, gözün.
Bu dünya geçici Yakup. Mal da yalan, mülk de yalan.
Benden uzak durun Hüseyin.
Abi kaynaklar bir bir gidiyor.
Evet. Bu sanal para için kaynak yaratmamız lazım. Gidiyoruz Şükrü. İsmail Bey'e.
Gidelim abi. Kaynak yaratmak bizim işimiz.
Arttı, arttı Yakup abi. Arttı. Kalk Neco abi kalk. Güzel enerji.
Kaynak bulamadığımız her an paralar elimizden uçup gidiyor Şükrü.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar.
Aleykümselam Kemal amca.
Hoş geldin Kemal amca.
Ver şu mübarek elini öpeyim.
Ya gerek yok Hüseyin ya.
Olur mu? Biz büyüklerimizden böyle gördük Kemal amca.
Kemal amcama az şekerli bir kahve çek Yakup.
Kemal amca, kaç kurtar kendini.
Hayırdır ya?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ee, size ne kadar para lazım gençler?
Gönlünden ne koparsa Kemal amca.
Ne kadar çok koparsa o kadar çok kazanırız Kemal amca.
Yapma ya. Ee, sizin bu işten karınız ne olacak?
Asıl senin karın olacak Kemal amca. Gecede bir koyup beş alacaksın.
Biz sadece senin paranı işlettiğimiz, bilgisayar başında beklediğimiz için bir miktar komisyon alacağız.
Şimdiden Ayvalık'ta yazlık bakabilirsin Kemal amca.
Hadi ya.
Bahçeli alır, eker biçersin Kemal amca.
Yani bir gecede yüksek kar diyorsunuz.
Ayvalık'ta yazlık diyorum Kemal amca.
Çocuklar vallahi bravo ya, sizi takdir ettim ya. Bu ekonomik gelişmeleri bayağı takip ediyorsunuz. Çok iyi düşünmüşsünüz. Şimdi benim bankada bir miktar param var. Onun bir kısmını sizin bu sanal paraya yatırabiliriz.
Gerçek bir yatırımcısın Kemal amca. Paranın kokusunu alıyorsun.
Ha.
Paranın kokusunu almak Kemal amcanın işi.
E çocuklar o zaman bana müsaade. Ben bankaya gideyim, hesabınıza havale yapayım parayı.
Tamam Kemal amca.
Hadi hoşça kalın bakalım.
Güle güle Kemal amca. Güle güle.
Hoşça kalın.
Oldu bu iş.
Yiğido. Birazdan hazırlan geliyoruz.
Ben hazırım abi. Sizi bekliyorum.
Isıt masayı Şükrü.
İşte size bu paradan aldık abi. Sürekli takip edebiliyorsunuz bu butondan. İndiğini, çıktığını, kar, zarar hepsini gösteriyor. E dilediğiniz zaman da paraya çevirip hemen çıkabiliyorsunuz.
Kârda mıyız?
Az da olsa arttı.
Arttı mı? Potatom, yavrum, bereketiyle geliyor abi. Allah!
E durun abi, düştü şimdi.
Düştü mü?
E sabırlı olmak lazım abi. İnip çıkar, düşer.
E oynama Şükrü. Düşse geçti.
Düşüşe mi geçti? Düştü mü? Yavrum, potatom, abi çıkalım, alalım paramızı.
Durun abi, daha bir dakika olmadı. İnip çıkar, sakin olmak lazım.
Sinirlerini bozma Şükrü. Ağlama. Sinerjiyi de bozma.
Abi, çıkalım ne olur alalım paramızı. Yiğido, bozdur.
Hüseyin abi.
Bekle Şükrü. Sabır bizim işimiz.
Tamam abi.
Oğlum burada kabuklu yemiş yemek yasak.
Kılçıklık yapma Yakup, çay yap.
Yiğido, ne durumdayız?
Şu anda gayet iyi durumdayız Şükrü abi. Gördüğün üzere yüzde iki oranında artış göstermişsiniz abi. Yani son dönemde bir düşmeler olmuş ama olsun. Kârdan zarar ettik. Sen gözünü seveyim sakin ol. Her şey kontrol altında abi.
Kârdan zarar etmişiz Şükrü. Sakin ol oğlum.
Oh, çok şükür. Ben de ana paramıza bir şey oldu sandım.
Yükseliyor Hüseyin abi.
Yükseliyor Şükrü.
Yükseliyor Yakup.
Bana ne Şükrü?
İkiye katlandı Hüseyin abi.
Allah, ikiye katlanmış.
Otur Şükrü otur.
Madem ikiye katlandı, bozduralım. Hemen çıkalım abi.
Olur mu Şükrü? Bozdurma. Ben yaş tahtaya basmam. Beşe katlayacak o.
Tamam abi.
Lan oğlum açgözlülük yapmayın. Bozdurun işte.
Bozdurmuyoruz oğlum. Hissediyorum. Yükselecek.
Ben bozduruyorum Hüseyin abi. Yeterince iyi noktaya geldi param.
Sen bozdur Yiğido. Ama ben bozdurmuyorum. Altın yumurtlayan tavuğu kesmem. Gıt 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 gıdak. Gıt gıt gıdak.
Ben bozdurdum abi. Sizin paranız duruyor.
Ha. İyi de o. Bu borsa kaçta kapanıyor oğlum? Acıktık ya.
E yirmi dört saat devam ediyor Hüseyin abi. E gece de kontrol edebilirsiniz. İstersen ver telefonunu ben ayarlayayım.
Hay Allah.
Aman abi, düşüşe geçtiğini hissederseniz hemen bozdurun.
Bozduralım değil mi?
Şimdi Şükrü, yedi yirmi dört ekran başında olacağız. Bir şey olduğunu hissettiğimiz anda mekanı terk edeceğiz.
Bu tamamdır abiler. Şuraları sürekli takip edeceksiniz. Nöbetleşe mi yaparsınız, nasıl yaparsınız bilmem. Bu şekilde hazır abi.
Tamam, ilk nöbeti ben devralıyorum o zaman.
Anlamadığın bir şey varsa sor Hüseyin abi.
Anlamadığım bir şey ne olabilir ki? Ee, basite benziyor. Şu artışları takip edeceğiz değil mi?
Evet abi işte gösterdiğim gibi.
Yeşil olanlar artış değil mi?
Aynen öyle.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.